Değerli izleyiciler, Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün ilk toplantısını yapıyor. Türk İş alt sınır olarak 7.785 lira rakamını açıklarken DİSK'in talebi ise 13.200 lira oldu.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda toplanıyor. Komisyonda işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci yer alacak. Komisyona Çalışma Genel Müdürü Saadettin Akyıl başkanlık yapacak. İşçi kesimini Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, işverenleri de Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu temsil edecek. Toplantıda işçi ve işveren tarafının beklentileri ele alınacak. İşçi heyetinin komisyona Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasındaki rakamları sunması bekleniyor. Türk İş, komisyon toplantısı öncesi Başkanlar Kurulu'nu topladı. Toplantının ardından açıklama yapan Türk İş Başkanı Ergün Atalay, emekçinin kabul etmeyeceği bir rakama imza atmayız dedi. Ergün daha önce yaptığı en düşük 7.785 lira olmalı açıklamasının çarpıtıldığını, bunu alt sınır olarak açıkladıklarını söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin çalışanların enflasyona ezdirilmeyeceklerini söylemişti. Bilgin, %50 zam olur mu sorusuna hayali değil gerçekçi bir rakam üzerinde durmak lazım demişti. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücret taleplerinin en az net 13.200 lira olduğunu açıkladı. Hak İş Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Öz, asgari ücretle çalışan 7 milyon vatandaşımızın ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için en azından 10 bin lira gibi bir rakamın verilmesi gerekir demişti. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol ise, işverenlerimizin razı olduğu, işçi tarafının memnun olduğu, aynı zamanda da işletmelerimizi koruyan dengeli, istikrarlı bir rakam için biz de elimizi taşın altına koyacağız ifadelerini kullanmıştı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı 14 Aralık'ta yapılacak. Yeni asgari ücretin geçen yıl olduğu gibi ay sonundan önce kararlaştırılması bekleniyor.